Değerli arkadaşlar, Finans Sohbet kanalına hoş geldiniz. Ee, abone sayımız her geçen gün artıyor. Teveccüh gösteriyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Mahcup oluyorum. Sorumluluk artıyor. Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum arkadaşlar bu arada. Değerli arkadaşlar, bugün e, borsa doksan dokuz bin dört yüz kırk iki ile açıldı. doksan dokuz bin dört yüz kırk iki ile iyi açıldı ve öğleden sonra saat üçe kadar gayet iyi gittik arkadaşlar. Nereye kadar gittik arkadaşlar? Ee, yüz bin sekiz yüz altmış dörde kadar geldik. yüz bin sekiz yüz altmış dörtten sonra da arkadaşlar yüz bin yüz elli dokuzda kapandık. Değerli arkadaşlar, yaklaşık yüz bir bin yüz iki bin barajını bir türlü borsa geçemedi. Yaklaşık on üç Mart'tan itibaren takribi yüz iki binleri geçemedik, yüz bir binleri geçemedik arkadaşlar. Ve yaklaşık on üç Mart'tan itibaren Mart ayı, Nisan ve Mayıs ayında üç aylık süre boyunca e, borsayı tabii hepimiz hep birlikte takip ettik. E, yaklaşık altı bin abonem var. E, o gidişatın ben farkındaydım, teknik formasyonun. E, bir teknik bir formasyon oluştu. Arkadaşlar bazılarımız teknik seviyor, bazılarımız sevmiyor. Ben her zaman şunu söylerim. Ben de teknik formasyona inanmam. Ama teknik formasyona inanmayın ama teknik analizsiz de kalmayın derim. Arkadaşlar çok basit bir şekilde açıklamama müsaade edin. Teknik analizi de çok fazla yerden yere vurmamak lazım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, benim geçmiş bir videom var. Yeni gelen arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Küçük yatırımcı borsada yapay zekayı ve algoritmayı nasıl yener diye. Bu videomu lütfen izleyin. Çünkü neden? Benim önceki videolarımı izlemeden bu videoya gelmek, yani level birden, seviye birden bir anda seviye ona gelmeye benziyor. Şimdi bu seviye birde ne var? Bu videoları seyretmeden, ki ben her zaman bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Borsada borsa fırıldaklıkları videom bir, borsada para kazanmanın yegane formülü iki ve üçüncüsü küçük yatırımcı borsada algoritmayı veya yapay zekayı nasıl yener? Değerli arkadaşlar, teknik analiz nedir? Teknik analiz bu yapay zekanın, bu borsadaki algoritmik hareketlerin bir izidir. Yani ayak izidir. Bu şuna benzer arkadaşlar. Ben size şurada bir algoritma göstersem, içimizde belki bilgisayarla ilgili mühendis olan, kompütür programı yapan, programcı olan vardır. Algoritmalar vardır. Algoritmaları yazarsınız. Normal bir insanın algoritmadan anlaması mümkün değil. Uzman olmanız lazım. Yani ya programcı ya bilgisayarcı olmanız lazım. Fakat biz istiyoruz ki küçük yatırımcı olarak değerli arkadaşlar, biz algoritmaları yenelim. Çünkü bir şekilde borsaya yatırım yapacağız. Borsaya yatırım yapmak için de bu algoritmanın üzerinden, bu yapay zekanın üzerinden gelmemiz gerekiyor.
Ve biz bu algoritmayı anlayabilmek için programcı olmaya mı gerek var? Veya bilgisayarcı mı olmaya gerek var? Hayır. Bilgisayarcı olmaya gerek yok. Programcı da olmaya gerek yok. İşte teknik analiz, özellikle formasyonlar, teknik formasyonlar bu algoritmaların ayak izidir. Misal bir yerden araba geçiyor, böyle çamurlu bir yerden veya karlı bir yerden. Biz o arabayı yapamayabiliriz. O bir araba markası olsun, o araba markasını yapamayabiliriz. Ama lastik izinden, tekerlek izinden onun kamyon mu, onun hızlı bir araba mı, onun bir traktör mü olduğunu anlayabiliriz. Teknik analiz budur arkadaşlar. Özellikle formasyonlardan bahsediyorum ben. Yani böyle çubuklar indi gitti filandan ziyade formasyonlardan. Bu algoritmanın davranış modelinin projeksiyonlandırmasıdır. Yani yansımasıdır. Yani algoritmik, o algoritmik yazıların ve kontrol eden algoritmik beynin teknik analiz halk dilinde insanlara anlatabilecek ve davranışını önceden kestirebilecek bir anahtardır, bir yansımadır. O yüzden arkadaşlar teknik analize kabul edebiliyorum. Yapay zekanın sağı solu belli olmaz ama teknik analizsiz de kalmayalım. Peki bugün bu pat diye dün bir borsa ile ilgili bir video çektim. Bugün teknik analizle ilgili bir video çektim. Arkadaşlar saat dörde kadar, üç buçuk dörde kadar her şey iyiydi. Ta ki F E D Başkanı Powell bir konuşma yaptı ve firmaların, birçok firmanın iflas edebileceğiyle ilgili negatif yük ve negatif görüş taşıdığıyla ilgili, hatta Amerika'da faizlerin sıfırdan eksi faize inebilmesiyle ilgili bir demeç verdi arkadaşlar. Bu demecin üstüne bizim borsa geri çekilmeye başladı. Dünkü videomda ben ne dedim arkadaşlar? Dünkü videomda ben ve bundan önceki videolarımda beni takip eden arkadaşlarım da bilirler. Yani önümüzün ışıklanabilmesi için, önümüzün ışık olabilmesi için, ya evet borsada yırttık, paçayı yırttık diyebilmek için yüz bir bin iki yüz, yüz bir bin üç yüz gibi bir civar, yani yüz bir bin yuvarlak burayı bir türlü geçmemiz lazım. Arkadaşlar on yedi Mart'tan beri geçemedik. Mart, Nisan, Mayıs geçemedik. Ve bugün kapanış, özellikle saat on beşten sonraki kapanış üç tane bir negatif sinyal oluşturunca bu söylemiş olduğum formasyonu teyit eder gibi oldu. Ve ben de altı bin kişiye hitap ediyorum arkadaşlar. Ve ben de abonelerime bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Yani bu teknik formasyon nedir? Bugünkü almış olduğum sinyal nedir?
Bu sinyale göre bu algoritmanın yansıması ne olabilir? O algoritmanın, yani BIST yüzün algoritmasını tahmin etmeye çalışacağız arkadaşlar. İleriye yönelik ne yapabilir? Onu o teknik formasyonda oturtturmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama unutmayın arkadaşlar, bu birer eğitim videosudur. Asla yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Zarar edebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar eğitim maksatlı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi teknik analizimize bir geçelim. Bir formasyonumuzu inceleyelim arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, şimdi e, bu grafik e, yaklaşık şu şekilde ele aldığımızda bir, bir haftalık filan bir grafik. yedi Mayıs'tan itibaren tuttuğum bir grafik arkadaşlar. Şöyle bakarsak ayın bir e, Nisan'a kadar gelen bir grafik. Şimdi arkadaşlar burada bir oluşum var. Bu oluşumu benim sizinle paylaşmak istiyorum. Bu oluşumda arkadaşlar şurada şöyle bir formasyon var arkadaşlar. Bakın. Solda bir omuz var değerli arkadaşlar. Ve burada da şöyle bir durum var değerli arkadaşlar. Şurada da şöyle bir baş formasyonu görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu tabii bu teknik formasyon. Şimdi ben bunu daha önceden ben bu gidişatın farkındaydım ama sizlerle paylaşmak istemedim. Sizlere sürekli yüz bir binin üzerine, yüz bir binin şu noktaların üzerine atmamız gerektiğini söylüyordum. Ama e, bugün sanki bu formasyonun biraz böyle teyitini alır gibi olduğumdan dolayı arkadaşlar e, sizlerle paylaşmak istedim ben bunu. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle baktığımız zaman omuz baş omuz formasyonu. Şunu şuraya biraz daha detaylı bakalım ki bugün niye paylaşıyorum ben bu grafiği sizlerle. Bugün ben şu yüz bir bin arkadaşlar şuraya geliyorum, bakın yüz bir bin, bakın şurası tam yüz bir bin, bakın şuradan görebilirsiniz. yüz bir bin üzerine atsaydık, yüz bir bin üzerine bir kapanış yapsaydık bu formasyonu kırmış olacaktık. Ama burada üç tane bakın yükseldik on üç Mayıs'ta saat on altı öğleden sonra bir satış oldu. Öğleden sonra saat on altı gibi, bakın on altı saat yazıyor. on beş, on altı ve on yedi ve on sekiz. Yani arkadaşlar bu sanki bunu böyle bir tamamlayacak gibi görünüyor. Şimdi bu omuz baş omuz formasyonu arkadaşlar. Şimdi omuz baş omuz formasyonuna girdiğimizde arkadaşlar şurası sol omuz, şurası baş, şurası omuz. Tabi bu boyun kısmından bir yatayda çizgi atıyor. Baş ve boyun kısmı kadar omuzdan itibaren düşer deniyor.
Şimdi biz de bunun yatay kısmını çizdiğimiz zaman değerli arkadaşlar, şuradan bir yatay çizgi çekelim. Yani kabaca şöyle bir yatay çizgisi var bunun. Şimdi değerli arkadaşlar, bir trend almama müsaade edin. Şuradan yükseklik, uzunluk alayım ben. Şu kadar bir yükseklik. Bizim şuradan itibaren sol omuzdan almayayım. Sağ omuz biraz daha yüksek gibi. Değerli arkadaşlar, şuralarda bu eğer formasyon tamamlanırsa şöyle doksan üç bin dört yüz, doksan üç bin üç yüz işte arkadaşlar. Tam şöyle ben size göstereyim. doksan üç bin üç yüz. Buradan da bir yatay çizgi çekmeme müsaade edin arkadaşlar. doksan üç bin üç yüz. Şöyle. Evet. Şunu şu şekilde. Evet. Şurası doksan üç bin beş yüz ya da üç yüz çok önemli değil arkadaşlar. Şu şekilde doksan üç bin beş yüz kadar bir geri çekilme var diyor. Ne diyor? Omuz, baş, omuz formasyonu. Biz bu omuzu gösterdik. Bakın şurada bir omuz var. Burada bir baş var. Burada da bir omuz var arkadaşlar. Bu baş ve boyun bölümünden ve aşağıya omuzun, sağ omuzun aşağısından bu baş, omuz, bu baş ve boyun bölümü kadar geri çekilme olur diyorlar. Bizim arkadaşlar sol omuzumuz burası, başımız burası ve sağ omuz da burası ve bunun şurası kadar bir, bakın şöyle bir teyit alalım biz. Düşersek arkadaşlar şuradan şöyle düştüğümüzü düşünün. doksan üç bin beş yüzler, doksan üç bin üç yüzler civarına kadar geri gelebiliyoruz. Ben de ne diyordum? doksan üç bin üç yüzün üzeri de ben hala pozitifim.
Evet arkadaşlar, formasyonda bu formasyon yaklaşık ben bunu bir on gündür takip ediyorum, özellikle son on on iki gündür takip ediyorum arkadaşlar. Bir omuz oldu solda. Sonra bugün bir e, bu son zamanlarda bir baş yükseldi ve diğerinde bir sağ omuz gibi bir formasyon oldu değerli arkadaşlar. Şimdi bu sağ omuz da olunca sanki bugün o sağ omuzun o üst sınırını e, kırabilirdik yüz bir binle. Ya ama hani dedim ya dünkü videoda da arkadaşlar global piyasalardan bize, biz şimdi global piyasalara çok endeksiz, yani olumsuz bir şeyde düşmeye hazırız ama yukarı da gitmek istiyoruz. Yani bir olumlu haberle de hemen yukarıya atlamak istiyoruz arkadaşlar. Ama saat üçte Powell'ın bu konuşması tabiri caizse bir çuval inciri berbat etti.
Bir şey diyemiyoruz. Yani ona da kızamıyoruz çünkü e, sonuçta dataları var, verileri var. Bu verilerle beraber Amerika'da oldukça olumsuz, karamsar bir tablo çizdi bu konuşmayla. E, ve e, bizim borsada tabii buna hemen anında tepki verdi. O size orada göstermiş olduğum tam yüz bin sınırının olduğu yerde kırdı. Peki o yüz bir bin neydi? Sağ omuzun üst sınırı. Sağ omuzun üst sınırı yüz bir bini kırmış olsaydık biz bu formasyonu kırmışız diyecektik yani. Ama arkadaşlar şu an hala o formasyonun içinde devam ediyoruz. Kırar mıyız? Bilemiyorum. İner miyiz? Onu da bilemiyorum. Ama inersek ben önceki videolarımda dedim. doksan altı bin, doksan beş bin beş yüzler yine alt nerede? Nerede o doksan altı binler arkadaşlar? Sağ omuzun alt sınırında. doksan beş bin beş yüz, doksan altı bin önemli. Ama hadi o formasyon yani obo, obo formasyonu, omuz baş formasyonu tam çalışırsa, tam çalışacak dedi bir şey yok. Sonuçta algoritma kontrol ediyor bunu. Ama tam çalışırsa da bunu doksan üç bin üç yüze, doksan üç bin dört yüze kadar indirme potansiyeli var demektir arkadaşlar. Ha, bu ne demektir? Bu illa olacak demek bir şey değildir. Dediğim gibi benim o küçük yatırımcı yapay zekayı, algoritmayı yener mi videomda biz yapay zeka şurayı düşünürken biz deriz ki yapay zeka burayı düşünüyor ama ben de burayı düşünüyorum. Yapay zeka şurayı düşünürken ha biz burayı düşünüyor, o zaman biz burayı düşünüyorken yapay zeka belki burayı da düşünmüyor, tekrar orayı düşünür, bizi terse de getirebilir. Yani bu bir teknik formasyon, yüzde yüz çalışacak diye bir şey yok. Ama o teknik formasyonun içindeyiz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bol kazançlarımız olsun. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.